Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Eğer siz de Hançer'in Cihan'a karşı oldukça saygısız davrandığını düşünüyor, buna rağmen Cihan'ın aşkına sahip çıkmasını ve sevdiği kadından vazgeçmemesini takdir ediyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda Hançer ve Cihan için yüzlerce kalp emojisi bırakarak onları ne kadar sevdiğimizi birlikte gösterelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan'ın çocukları için Hançer'den bir şans daha istemesi ve ona biraz zaman tanımasını rica etmesi dikkat çekiyor. Ancak daha önceki analizlerimde de belirttiğim gibi Hançer'in bu durumu sabote etmeye çalışarak çocuk senden değil gibi absürt bir yalan söylemesi olası görünüyor. Gerçekten bir kadın Beyza kadar yalancı olamaz ama Hançer kadar gurursuz da olamaz arkadaşlar. Görünen o ki senaristler Hançer'den nefret etmemiz için ellerinden geleni yapmaya devam ediyorlar. Ama lütfen Cihan'ın Hançer'in sözlerine inanıp ondan tamamen vazgeçmesini istemeyiz. Aksi halde dizinin geri kalan bölümleri Beyza'nın kazandığı ve kötülerin hiçbir ceza almadığı sahnelerle dolu hayal kırıklığına neden olacak gibi duruyor. Eğer Hançer ile Cihan'ın aşkı bebek senden değil gibi basit bir yalan yüzünden sona ererse bu durum izleyiciler için büyük bir hayal kırıklığı olur. Üstelik Beyza hamile olmadığı halde aylarca herkesi kandırdı. Cihan'ın o dönemde bebeğin ultrason görüntülerini sorgulamamış olması şaşırtıcıydı. Hiç değilse Hançer bebeği doğurduktan sonra Cihan'ın DNA testi yaptırmayı düşünmesi gerekmez mi?